Ben bunu yemem. Ya şunu, şunu kim yer ya? Bu yağ değil, bu sinir, yağ karışımı.
Sinir, yağ.
Ben bütün masalara gittim. Lütfen sinirini alın dedim.
Hı hı.
Yani bunu bana getir. Lastik. Bu, bunu arkadaşa yedirmek istiyorum gerçekten. Yani yanlış anlamayın beni, bu kötü bir şey değildir. Yedirmek istiyorum çünkü benim önüme bu geldiyse o da bunun tadına bakmalı yani. Diş doktorumun ücretini ben bu masaya kesmek istiyorum. Çok sert. Çok sert. İnanın. Hayırlı işler. Hop.
O ne öyle?
Bana e, <laughs> yoğurduğu hamuru, bakın elimle yapmak zorundayım. Yoğurduğu hamuru bu şekilde koymuş. Buyurun.
Şey, erimiş peynir gibi duruyor ama elindeki hamur şu anda değil mi?
Hamur pişmemiş. E, üstü kapağı çok kalın. Yani çeyrek finaldeyiz. otuz bak bakın e, benim burada kızdığım nokta şu. Bana burada otuz bilezik verirse ben burada canla başla yarışırım. Neyi nasıl daha güzel yapabilirim bunu anlamaya çalışırım. Yani pilavı lapa, sulu yani. <laughs> Bu arkadaş özenmeyi bırakın. Yemek yaptığından bile.
Evet, çok ilginç bir durumla karşı karşıyayız. Bugün çeyrek final. Bugün sizden biri otuz bilezik kazanacak ya da buraya veda edecek. İki tabak özenmiş. Yani ilk defa Fatma Nur Şef'in iki tabağı bu kadar çok övdüğünü gördüm. Ama diğer iki tabakta ne yazık ki hiç özenmemiş demek ki.
Evet. Kesinlikle yani çiğ hamur, lapa pirinç, e, pişmemiş bir e, sert, yani pişmemişten kastım sert bir et.
Hı hı.
Yani tıkır tıkır eden bir et var. Yani yanık bir et var. Yani bu iki masa mı sadece burada yarışmak istiyor? Bu iki masa mı sadece burada bilezik almak istiyor? Ya Derya Hanım, ben şok içindeyim ya gerçekten. Hani yani her koyun kendi bacağından asılır. Ee, burada otuz bilezik alıyorlar. İşte yani ne, neyin rehavetine kapılıyorlar ben anlamıyorum. Burada yemek yapamayan herkes evine gider. Yani bu özensizlikten ben çok sıkılmaya başladım. Ee, dün akşam Suna Şef'le konuştum. Biz birbirimizi arayıp sürekli görüşüyoruz, konuşuyoruz. Hani diyoruz nasıldı bugün, iyi miydi? Bana diyor ki ben diyor e, bir hak tanındı diyor. Ben kimsede kullanmadım. İlk başta dedim ki hani neden kullanmadın diye böyle bir hani e, şey yaptım yani böyle şaşırdım. Ama bu tabaklara bakılırsa hani ben bugün kesin birini koruma altına alacağım dedim ama ben sözümü yemek zorunda kalacağım ya.